Günaydın. Hepiniz hoş geldiniz canlar. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Görüyorsunuz şunlara oturdum izliyorum. O kadar keyifli ki. Şu küçüğe bakar mısınız şuna? Nasıl hareketleri var. Bakın. <laughs> Yüzüne bir şey değdi herhalde. Onu sizlere de göstermek istedim. Hala devam ediyor. Ayağıyla kaşıyor yüzünü. Büyüyorlar canlar. Üçüncü gün bugün. Geldiği günden bu yana çok fark ettiler. Maşallah kaz yavruları çok çabuk büyüyen bir hayvan zaten. Yemlerini sularını verdim. Keyifleri yerinde. Sobam da ılık. Akşamdan ılık yani. Onun ılığıyla dursunlar. Biz bugün fizyoterapiye gideceğiz. Hazırlanıyorum. Bunun ayağındakini çıkarttım, bu küçüğün ayağındakini. Artık ayakları gitmiyor sağa sola. Düzelmiş. Açılışı bunlarla yapmak istedim. Bakalım videomuzun devamında neler gelecek. Sizler de çok seviyorsunuz. Böyle üzerlerine falan atmıştım yem. Biraz da ıslattım. Yumurtanın e, sarısını beyazını da doğradım. Bir dahakine de yarın da pişireceğim bunları ya da akşama pişiririm belki. Nasıl yiyorlar? Alıştılar ya artık. En küçükleri bu. O da o siyah kazın yumurtası diye düşünüyorum. Hı. Kutuyu kemirecek bizimkisi. Çok keyifli oturup izlemesi ama gideceğim mutfağa. Çayımı demleyeyim. Nail de bahçe sürmeye gitti. Uzaktan bir akrabaların bahçesini sürmeye gitti. O gelesiye çayım demlenir. Ben de azıcık uğraşa durayım. Evet canlar, annemin mutfağındayım. Görüyorsunuz. Nail beni buraya getirdi. Fizyoterapiden. Bir yumurta haşladık. Yeşil soğan koparttım bahçeden. Yedik valla, babamın kanalında izleyebilirsiniz. Çok güzel gitti. Üzerine de bir çay içelim dedik annem, babam, ben. Gelen olursa buyurun çaya. Çaya gelin canlar. Çay içelim beraber. Annem çayı pek sever. Çay da içelim mi diyor. Sen dedim içersen ben de içerim. Onlar da yanda. Annem şalvar almış. Çok güzel şalvarı. Ee, şalvarı vermeye gittiler. Ben de annemin bir balkonunu süpürdüm. Ağaçların yaprakları dökülüyor ya, şeyleri, çiçekler çiçek açtı. O ucundaki beyaz çiçekler dökülüyor. Ortası da artık çağlaya dönüyor. Bu sene inşallah dallar soğuk almayacak. Havalar güzel şimdilik. Kar mar yağmazsa bundan sonra, çok soğuk olmazsa bu sene kayısı falan görürüz meyveleri.
Yükselimle Ayaz'ım da dışarıda oynuyorlar. Taştan mı yıkamışlar? Şöyle şunları da halledeyim. Bardaklarımı hazırlayayım. Çayımı demleyeyim. Annemler gelesi. Ondan sonra onlar geldi mi de otururuz. İki ablamlar da gelmişler. Onlar da kayınvalideme gitmişler. Sen de gel dediler. Ben de dün oradaydım. Buradan da artık evime giderim canlar. Hı, çayımız kaynadı. Buna bardaklar koyayım şöyle. Sizler ne yaptınız? Ne edersiniz? Bugün neyse bir modum yerinde. Böyle omuzlarımdaki yük biraz hafiflemiş gibi. Çok şükür Rabbim cümleye şifa versin. Kendimi iyi hissediyorum canlar. Şu kolumda, sağ kolumda çok ağrı vardı. O da hafiflemiş durumda. Hemşire de soruyor bugün iyiyim biraz daha dedim. Ay. Şöyle yapayım da. Atilla kuzenim ve Nail de benimle Aksaray'a gelmişlerdi. Oradan da geldik. Balkonda bir kahve içelim dedik annemin burada. Tam kalkacağımız zaman video çekecektim. Nail de bir beş dakika dur. O da meğerse sandalyeye kırıp düşecekmiş. Pek bir komik oldu. İyi gidiyor, bir yerim ağrımadı diyor Nail. Ona da bir gülüştük. Sandalye kırıldı Nail'in altında. Ayakkabısını giyiyordu. Şimdi şey var ya, kaçak çay çok da atmak istemiyorum. Şöyle bismillah. Çayımı da demledim. Şimdi artık bardakları hazırlayayım. Artık burada kaynaya dursun. Ya da şu küçük göze alayım artık. Aman annem şeysini yakamıyorum, görüyorsunuz. Ocağım da hiç batmayacak. Artık çayımız olsun da ondan sonra ocağı silerim. Bardakları hazırlayayım ben. O da billesin.
Hapını diş, hapını yutarak gider. Hapı yutarak gider.
Çekiyor mu Ayaz? Hiç çekiyorum da demiyorsun Ayaz.
He, çekiyor ya.
Çay içiyoruz canlar, oturduk.
Sen oğlum çekiyor sen beni.
Vallahi. Ne malim Ayaz'ı?
Keyif yapıyoruz artık.
Bu deli ya.
Öyle deme canım.
<laughs> Ay.
Baba ben Galatasaray.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Dün Ayaz'ın bir müzik söyledi, bayıldık yazmışlar.
Anam halimde nasıl söylemiş?
Söyle bakalım.
Değil mi?
Ee, dayısını çalıyor o da söylüyor.
Duymadım. Ali'mi anneannesine verdim.
Çok güzel çalmış.
Akşamları geliyor, anneannemde kalırım diyor.
Gelsin, kapım açık işte. Yatsın.
He.
Bu akşam da mı?
Sünger doluydu. Burada bir orada dört tane döşek var.
Akşam ikiyi de geldi. Kapıya vuruyor tak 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 tak.
Bir de sünger var beş.
Yavaş vur diyeydim.
Gaz gel gel.
Kalktı.
Ödümüzü kopacaksın diyeydim.
Ama Nura diyorum yorgana kim yatmış diyorum. Sen o mu yatmış? Ben herif buraya yatmış diyorum.
Toplamamış mı?
Haberim yok ha.
Toplamaz.
Yastık yorgan duruyormuş yazık.
Kendi yatağında örtmez o. Alıştıramadım.
Babanın ben nereye gittim o şeye?
Ben yastığını almadım. Bir de ben yattım dedim, siz de yatınız tam. Yorganı düşürdüm.
Ha ben elmasın oraya anahtarlarını almaya gittim.
He.
Bunlar da dedim şey kapıyı kilitle bir şeye sağla diye.
Kilitte paspasın altında diyedin. Zikri de bozdun kız açacaksın.
Nereye çekiyorsun arkadaş?
Ayaz. Bir de çekeyim.
Size.
İyi hadi bakalım.
Görünüyor mu? Bir gün dermanıma, bir gün İlkay'ıma, bir gün Yüksel'ime
Kelleni çekme değil mi?
Artık öyle he.
gidiyor bağlı seyircilerime. Yavrularıma gidiyor.
Ben de bugün anneme geldim canlar. Vallahi cam açık ya bildim ha.
Hoş geldin, sefa geldin.
Anne.
Ama açık mı?
He. Nasıl oradan soğuk geliyor.
Derman siz gelmeden açtıydım.
Bizim ev soğuk olmaz ki ya.
Belli oldu.
Vallahi öyle şey.
Dermana belli oldu işte.
Saçım da birazcık yaş ya.
Icardi.
Ben de dün
Kurutamıyorum tam.
arabada gelirken çektim. Arka camı açtın ya.
Vallahi Ceylan yaptırmayacaksınız.
He, tellengi kahve.
Annemde boyun sıkıntısı var.
Şuna.
Babamda boyun sıkıntısı var. Bakalım inşallah kötü bir şey çıkmaz.
Ne anam bizim boyunlar anam.
Benim boyumda da arkaya fıtık.
Bu da mı ırsi oluyor ki canlar?
Yüksel, elmas alsın derman. Bir güne gidecek ya.
Bazen var ya benim şu kolum şöyle kalkmıyor. Şöyle, şöyle arkaya gitmiyor bak.
He, vallahi.
Şimdi iyi bak. Bazen şöyle hiç dönmüyor arkaya.
Donunca işte.
Oldu Ayaz.
Ayaz'da tripodumuz ya hadi diyor.
Ayaz.
Şimdi batlar oradan getir koyuyor ha.
Dur annem. Azıcık sohbet edelim.
He.
Ana.
<laughs> Kardeşim nasıl iyi söylüyordu akşam türküyü.
Cumhur Ayaz.
Dayım çalıyor.
Onunki de pek güzel. Anneniz duymadın niye?
Ha, duymadım.
Duymadım sesini. Hadi bakalım söyle. Ne Türk'sün o? Türk'sün bilmez ki ne bizim Türk'ü bu.
Kendi söylüyor.
Hani Fendiye ne mi?
Onunki de öyle bir şeydi. Onunki de pek güzel.
Aman aman Fendiye. Dağlar duman Fendiye. Duydum ikrar vermişsin bir zalıma ne diye. Söyle bakalım Ayaz.
O zaman sonra bak.
Şöyle görüyorsunuz canlar hep çamur.
İnşallah gider.
Bu dördüncü kumbara mı? Üçüncü mü?
Üçüncü, bu dördüncü. Anne, bu
Hep çamur görüyorsunuz. Bunları döktüğümde atmamış daha şimdi de.
şöyle bir bilet var.
Yazın ne yaparız sineklerden bilmiyorum artık.
İnşallah gider anne.
İnşallah. Yo az yeter anne.
Oy.
Çamur akıyor baksana. Yıkayınca iyi temiz oluyor da yıkamazsan
Oy. Puf puf.
biz de yıkayacak baba. Nasıl ya?
Gittim anne.
Ay.
Yeter mi?
Arabanın içinde içinden hay tamam.
Çay başlattınız ayını.
Bu süt iyi mi?
Nereden aldınız?
Süt mü bu?
Haktan'dan alsaydınız nasıl güzel.
Hmm.
Kafanı açsana.
Vallahi acayip güzel Haktan'ınki.
Gel.
Evet canlar, biz evimize geldik arabamızı yıkadıktan sonra ablamlar da uğramadan gitmek istemediler. Görüyorsunuz oturduk kahve keyfi yaparız balkonumuzda.
Evet. Öyle bir saat uğrayalım dedik arkadaşlar. Haftada inşallah tatil gününde Elmas bacıma gideceğiz.
Evet abilerim ablalarım.
Böyle hani
Elinize sağlık alırsa.
İlkay teyzem bir ay gelmeyiz diyordu.
Dermanlarda geçen hafta kaldık.
Bir ay gelmedi gelmedi hiç gelmedi.
Bu hafta kaynatamgilde. Haftaya da Elmas bacımlarda. Ondan sonra haftaya da annemlere inşallah. Öyle öyle her hafta attım.
Bacı bana da mı attın?
Sade mi içiyordu?
Atmayacaktım.
Az attım ama sana.
He. Tuzunu pek sevmiyorum. Bunu sevmiyorum.
İlkay teyze ben diyordum değil mi?
Ha.
Siz ay değil de haftada gelirsiniz diye.
Tamam işte haftada gel. on gün oldu.
Haftada da geliriz, günde de geliriz. Saat başı da geliriz Ayaz.
Niye sen bizim gelmemizi istemiyor musun?
Yo yo sen bir ay dedin. On.
Ha, arkadaşlar ben bir ay gelmeyecek dedim ya.
<laughs>
Hani diyor bir ay gelmeyecektiniz teyze, bak nasıl geldiniz diyor.
Biz geliriz Ayaz.
Murat amcam babası gibi görmedi ya, o yüzden geldik teyzem. Yüksel babanı gördü. Ali babanı gördü, babaanneni gördü. O yüzden geldi.
Geldik mi de gitmeyin diye
Babanı görmeye geldim, anneni görmeye
O sen sana
yalvarıyor.
geldim.
duramam teyze değil mi? Sen de dediğim oldu demek istiyor yani.
He. Aynen he he.
Hatta Rahim'e gitmese dursa.
Niye?
Durmazsa bana yumuş buyurmaz elma.
Sana yardım mı etsin?
Abi inmiş mi buyurayım?
Bir de biz evimize gidelim, boş ver.
Biraz önce kalma diyordun.
Az atıyorsun şekeri.
Ne kızıyorsun? Annene ne gerek kızım? Gitsen öleceksin.
Yok la niye gelim, ne işim var?
Elimizi kap.
Ben Murat Murat istiyor diye geldim.
Niye bacı?
Yani gelirim de.
Bahçeyi ne ekeriz bacı?
Anca sen
Gelirim de gelmem.
Çok cesur bahçe girdi.
Annemin de tam sevdiği bahçe şeysi.
Ne şu açan ne? Elma mı?
Ayva.
Ben severim teyze bahçe ekmeği.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Beraber ekelim diyorum gitme de diyorum.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Evet.
Ne şarkı söylüyor Murat, bir şey olmaz.
Açık.
<laughs>
Söz gibi söyleyeyim şarkı.
<laughs> Doğal halimiz.
Ağaçlarımız nasıl güzel oldu.
Şarkı mı?
Baksana şu kayısılar neyi?
He nasıl? Şu neye bacı? Tam şu karşıdaki.
Ayaz bugün çok yakışıklı gözüktün gözüme.
Kiraz o kiraz.
Bir şöyle bir kombinini gösterelim.
Şey, dört beş şeyli olan, kanatlı olan.
O
Nasıl çiçek var, nasıl
Ha
ceviz ceviz.
çiçek var, nasıl çiçek var
onu diyor.
Bu sene her tarafta öyle lan, her tarafta
kirazlarda şunu.
Bir de güneş kremi sürmüş, tam yağlamamış ama yüzüne.
Allah.
Beyaz beyaz duruyor.
Bu sene meyve çok verecek arkadaşlar. Her taraf kayısı.
Bol bol yeriz.
Ablamların bahçesine bak maşallah hışırım gibi.
Geldim.
Ayaz en çok orada var biliyor musun?
He hışırım gibi.
Zaten dedim videoda bu sene şey olur kayısılar diye.
Bereket. Bereket.
Ablamların bahçesine gidin gidin yiyin gelmezlerse.
Çağla.
<laughs> Çalın
Bereket. Bu
Oradan
çalın gelin.
sene bu sene
geçiyoruz ya zaten.
Aynen.
bereketçisin maşallah.
Yo ablam geliyor bir ay sonra.
Ama kuzum.
Yo geliyor da şaka diyorum zaten. Hani kalmazlar ne etmezlerse onlar gidene kadar anca büyür ya.
Hmm.
Kalırlar iki üç ay yine.
Siz yersiniz. Gelip gittikçe annemler yer. Kim yiyecek başka?
Hmm.
Çoluk çocuk durmanız.
Kayısı olmadan çağlasını yiyeceksin şöyle tuzlu tuzlu tuzlu.
Alın.
Ekşi ekşi.
Yeriz vallahi.
Çok var ya Rukiye teyzemlerin bahçesinde bir sürü.
Yeni aldığım şey nasıl olmuş?
Çok güzel yakışmış.
Değil mi?
Hmm.
Ben beğendim.
Hem çok rahatmış. Da biraz şu eşofman altı şey.
Onu ke
Yo yo uzun uzun. Yere şey diyor da ben de biraz çekiyorum artık.
Hmm.
Yapacak bir şey yok.
Benim pantolonlarımı bir de kestir.
Ama şu eşarbımı yeni aldım ya bunda. Bunu da yeni aldım.
İlko.
Güzel olmuş.
Da şey uydurmadım yani.
Benim pantolon
Eşarbımı uydurmadım arkadaşlar.
benim pantolon bir de küçüktür ayağı.
Şey yapalım.
Kolluğum bile uymuş bacı.
He maviş maviş kolluğum doymuş.
Şey mi taşı mı, hakiki taşı mı ne yok? Nasıl?
Rahime bunu atıyormuşmuş aldım. Nasıl seviyorum. Sahte ama olsun güzel oluyor.
Bunlar şey ama doğal taş.
Ha, güzel oluyor.
Kombin yapmışsın bunu.
Arda bugün burada misafir gelir o. Anne son otobüs kaçtaymış diyor. Tıraş olmayı bekledi o. Kuaföre gitti.
Bu da tıraş olsaydı.
Buraya gel oğlum bizimle beraber ol dedim. Yok anne saat şeyim var dedi benim. Randevu
Randevu.
Amcam zayıflamış ya tıraş olduğundan öyle gözüküyor yüzü.
saatim var dedi.
Biraz zayıflamış kız. Aynı duruyor.
Vallahi tıraş
Kafası
Uyuyor babamın
olduğundan öyle.
küçüldü ya.
tosunu.
Kafası küçülmüştür saçı kesince.
Ne yemeyeceğim şimdi?
Biraz kilo verdi sanki.
Yok aynı.
<laughs> Oruçta altı kilo verdiydi de.
Ben aklım görsen gelsen derman.
Ben mi?
Ben böyle çok yoruldum.
Bana yasak. Bacıma yasak.
İlkay görsün.
Bana bez sıkmak bile yasak. Arabamı sildim.
Bana
Arabayı göster tertemiz yaptım Rahime.
ben yapamam. Sen siz orada şey mi yıkıyordunuz arabayı?
Yıkadık. Bu tuttu suyu.
Ha.
Dört jetonla tuttu. Ben de iyice az kuruladım.
Ben de diyorum dermanlar annemlerle çay içiyorlar herhalde diyorum.
Geçen biz yaptık öyle yapmışlar.
Biz orada yıktı Derman bacım annemlere inmiş. Biz de kayınvalidemlere gittik.
Ee,
Şunu yıkasanız daha iyi şununla.
Babam da yoktu.
Şeyinizle.
o şeyle.
Cil ama.
Köpüklü.
Köpüklü.
Yo köpük yok ki.
Bizimki de nasıl yıkanacak bacı? Duvara götürün de yıkasın diyorum içini dışını. Tertemiz olsun. Bayağı hince artık yağmurlar yok ya batmaz.
Bu da tuttu.
Yok Pul pul oluyor sonra derman.
İyi olmuyor ki içini de yıkattıracağım.
Değil mi?
He, içini yıkattıracağım duvara.
Silinmesi gerekiyor temizce.
iki yüz kat daha verir.
Bizden böyle canlar. Bugünlük bu kadar olsun.
Kendinize iyi bakın. Bacımın kanalında kalın.
Sağlıcakla kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bir dahaki köye gelişimizde görüşürüz canlar.
Allah'a emanet canlar.
İki gün sonra buradayız.
Evet, görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.